O zaman o kafaları sökelim mi banttan?
Kafaları sökelim. Tek tek ayıracağız ya. Ali battı ya.
Tamam. Tamam ya. Hadi.
Kılıncı
Tamam. Şimdi şu kırmızıyı bak abi başta. Heh, çek onu. Oğlum niye böyle yapıyoruz ki ya? Bunların hepsini açıyoruz ya. Sen kafana göre tek tek çek al ya.
Şurada şey, dolap var. Dolap.
Bir şey ayarlarız bir şekilde.
Sayın Başkan.
Belli bir noktadan izin aldığın yerden satabiliyormuşsun dedikleri için dedim. Anladım. Tamam. Yani orada üretici pazarında.
Yenilenebilir enerji her geçen gün önemini biraz daha arttırmakta. Kaynak üretmeye çalışıyoruz açıkçası yeni hizmetlerimiz için. Enerji maliyetlerini düşürmeye çalışıyoruz. O yüzden de su, güneş, rüzgarla alakalı henüz bir çalışmamız yok ama onunla alakalı da çalışmalarımız olacak. Dolayısıyla da bu manada kaynakları daha rentable kullanmak için de çalışmalar yapıyoruz. Bursa Jeotermal A.Ş. Kaynak suyu dolum tesisi çatısına güneş enerjisi santrali kurulumu gerçekleştiriyoruz. TEDAŞ tarafından kabul yapıldıktan sonra teslim alacağız. 2 yıl süresince teknik destek ve garanti yüklenici firma tarafından sağlanacak. Sisteme ait bütün bilgiler veri kayıt ve takip cihazı kullanarak takip edilecek. Sözleşmemizi 39 milyon 830 bin artı KDV, yani yaklaşık 47 milyonluk bir bedelle imzaladık 8 Nisan tarihinde. Kurulumuna başladık. 5639 adet 545 watt gücünde panel ve 22 adet invertör montajı yapıldı. Tesis 2022 verileriyle yıllık 2 milyon 832 bin 897 kilowatt elektrik tüketiminin tamamını karşılayacak olup takriben de 800 bin kilowatta sisteme satışını gerçekleştirebileceğiz. 25 yıl çalışması planlanan santralin günümüz koşullarında toplamda yıllık 12 milyon TL ekonomik gelir elde edeceği öngörülmekte. Sistemin amortisman süresi de günümüz şartlarında yaklaşık 40 ay, 3 ay, 3 yıl 4 ay gibi bir zaman. Ayrıca sistemin kurulmasıyla yılda 1 milyon 536 bin 900 kilogram karbondioksit salınımı miktarı engellenerek 17.213 adet ağaç dikmeye eşdeğer olacaktır. Kıymetli arkadaşlar, tabii Bursa Belediyesi sadece burada bu işi yapmıyor. 2022 yıl içerisinde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda bulunan katı atık tesislerinde elde edilen metan gazının yakılmasıyla üretilen toplam elektrik enerjisi 114 milyon 816 bin 102 kilowatt yıldır. Yani yenilenebilir kaynaklardan üretilen bu elektrik enerjisi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin kullanımında bulunan tesislerde tüketilen elektrik enerjisinin tamamını karşılamaktadır. Bu kapsamda yaptığımız çalışmaları başlık halinde ifade etmek isterim. Yenikent katı atık depolama sahası depolanan metan gazından elektrik üretim tesisi. Doğudaki tesisimiz ki Türkiye'nin şu an en modern tesislerinden bir tanesi. Katı atık entegre tesisimiz. Biyogaz enerjisinden elektrik üretim tesisi. Yine depolanan metan gazından elektrik üretim tesisi doğudaki. İnşallah batıda da biliyorsunuz çok yakın bir zamanda ihalesi gerçekleştirilecek. Bir yıl bir gibi zamanda da inşaatı çalışmaları bitecek. Ve inşallah Büyükşehir Belediye'mizde ciddi bir gelir sağlandığı gibi çöpün de 70-75 küçülümü, azalımı sağlanarak doğa dostu mükemmel bir tesisi de orada inşallah konuşlandırmış olacağız. Yine BUSKİ'de biliyorsunuz hidroelektrik santrallerinden 14 milyon 50 bin 726 kilowatt yıl, güneş elektrik santrallerinden 837 bin 145 kilowatt yıl, çamur yakma tesisinden de 10 milyon 372 bin 060 kilowatt yıl olmak üzere toplam 25 milyon 260 bin kilowatt yıl bir kazancımız söz konusu. Bu da yaklaşık %20'sini, BUSKİ'deki tüketimin %20'sini karşılamakta. Yine Burulaş marifetiyle yaptığımız çalışmalar var. Bütün metro istasyonlarımızın çatılarını güneş enerjisine dönüştürdük ve oradan ciddi elde ettiğimiz gelirler var. Bursa Büyükşehir Belediyesi ile bağlı kuruluş ve iştirak şirketinin bünyesinde 2022 yılı içerisinde yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilen elektrik enerjisi toplam 142 milyon 280 bin 57 kilowatt yıl. Bu da elektrik tüketiminin yaklaşık %54'üne tekabül etmekte. Bütün kurumlar itibariyle, iştiraklarla beraber değerlendirdiğinizde bu rakamı her geçen yıl arttırmak tabii bizim öncelikli çok önemli düşüncelerimizden bir tanesi. Yine çevre ve özellikle yenilenebilir enerjiyle alakalı farklı projeleri, çalışmaları arkadaşlarımız hayata geçiriyorlar. Biz zaman içerisinde bunlarla alakalı da lansman toplantılarını gerçekleştirip doğa dostu bir belediye olduğumuzu, özellikle kaynakların daha verimli kullanımı ve maliyetlerin düşürülmesi noktasında önemli çalışmalarımızın olduğunu inşallah tüm kamuoyuna göstermiş olacağız. Ben özellikle bu çalışmada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, yönetim kurulumuza, yönetici arkadaşlarımıza, başta genel müdürümüz olmak üzere çalışanlarımıza
Kocaman oluyor. Güzel oluyor.